Potasyum, kalsiyum ve klor elementlerinin sembolleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakacak olursak en çok karıştırılan elementlerdir. Potasyum ifadesini arkadaşlar P ile genelde gösterirler. Bu ifade yanlış olacak. Çünkü P ile gösterdiğimiz şöyle yazalım arkadaşlar. P, H, O, R, O, U, S yani fosforus dediğimiz fosfor elementine ait. Peki hocam potasyum dediğimiz nedir dersen K olacak. O da arkadaşlar gösterim olarak kalyum olması gerekiyor. Dolayısıyla birinci ifademiz K, K olması gerekiyor. Bakalım kalsiyum. İkinci burada karıştırılan K, A ya da K ile gösteriyorlar. Kalsiyum dediği için K yazmaya çalışıyorlar. Yalnız calcium diye yazıldığı için şöyle yazalım. Calcium diye göstereceğiz. Dolayısıyla bu da arkadaşlar C A ile kodlanması gerekiyor. Yani bu ifadeyi de işaretledik. Son olarak klor dediğimiz element yine öğrenci karıştırıp K L ya da K yazmaya çalışıyor. Ne olacak arkadaşlar? Klor diye yazdığımız için bunun da karşılığı C L olması gerekiyor. Cevabımız C seçeneği çıkacak. Yukarıda verilen bileşiklerle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? bir. Birinci bileşiğin bir formül biriminde üç tane karbon vardır. Bakalım. Kalsiyum karbonat olarak gördüğümüz ifade doğru yazılmış. Geleneksel adı da kireç taşıdır. Burası doğru. Kalsiyum, karbon. Evet, karbonumuz burada arkadaşlar bir tane var. Öğrenci karıştırmasın. Bunun etrafında parantez olmadığı için şöyle silelim. Etrafında şöyle bir parantez olmadığı için bu üç içeriye dağılmayacak. Yani sadece oksijene ait olacak. Dolayısıyla üç tane değil bir tane olması gerekiyor. Birinci öncül yanlış. iki. üç bileşiğinde sistematik adı ve geleneksel adı doğru verilmiştir. Bakalım birinci doğruydu. İkinciye bakalım. Amonyum var, yanında klor var. Dolayısıyla amonyum klorür doğru olacak. Bunun özel adı nişadır ifadesi doğru. Devamında ise bir sülfür kullanılmış ve bir asit yapısı var. Yani sülfürik asit olacak. Devamında zaçya ifadesi de doğru. Hatta onu da arkadaşlar şöyle kodluyorduk. Şuradaki dördü Ç'ye benzetip buradaki A'yı da pardon O'yu da A'ya benzetiyorduk. Dolayısıyla saç yağı zaç yağı gibi gösteriyorduk. Bu ifade de doğru. Yani bir yanlıştı, iki doğru. Birinci bileşik ısıtılarak sönmemiş kireç olan kalsiyum oksite dönüştürülür. Bu ifademiz de doğru olacak. Hatta tepkimesine yazalım arkadaşlar. Kalsiyum karbonatı alacağız. Yaklaşık dokuz yüz bin dereceye kadar ısıttığımızda bu ifademiz kalsiyum oksit artı karbondioksit gazına dönüşecek. Buna biz sönmemiş kireç deriz. Yanında da arkadaşlar karbondioksit gazını çıkarır. Hatta bir basamak daha ileri gidelim. Kalsiyum oksiti de alıp üzerine su eklediğiniz zaman bu ifademizde arkadaşlar kalsiyum şöyle yazalım hidroksit olur. Buna da biz sönmüş kireç deriz. Dolayısıyla buradaki ifademiz sönmemiş kireç olacak. Dolayısıyla biz buna diğer adı olarak da sistematik adında da kalsiyum oksit diyeceğiz. Bu ifademiz de doğru olacak. Hangisi yanlıştır? Yalnız bir Adana diyeceğiz. Louis Pasteur'ün bu çalışmaları kimyanın hangi alt disiplini altında görülebilir demiş. Bakalım neler yapmış. Fransa'da doğan Louis Pasteur bir bakteriyolog olup kuduz aşısını ve pastörizasyon yöntemini bulmuştur.
Pastörizasyon için sütü altmış üç derecede otuz dakika ısıtıp daha sonra hızlıca soğutarak kapalı kaplarda saklamayı göstermiş. Bakacak olursak arkadaşlar fiziko-kimya iş güç, enerji, pilleri inceleyen bir daldı. Yukarıda enerji ile ilgili ifademiz yok. Devamında polimer kimyası, naylon, lastik, plastik, kauçuk gibi ifadeleri inceleyecek. Dolayısıyla bu da olmayacak. Cevabımız biyokimya olacak. Ona birazdan döneceğim. Analitik kimyada ise nitel nicel olaylar incelenecek. Yani içinde ne var, ne kadar var sorusuna cevap verecek. Anorganik kimya ise organik olmayan yani asitler, bazlar, tuzlar, mineraller, cevherler, filizleri inceleyecek. Dolayısıyla bu ifademiz de olmayacak. Peki hocam biyokimya nedir derseniz canlıların yapısında bulunan kimyasal maddeler ve kimyasal süreçleri inceleyen kimya disiplini olacak. Neye bakar? Kana, idrara, devamında arkadaşlar metabolik faaliyetlere, fermentasyona, biyokimyanın incelediği alanlar içerisine girecek. Burada Aziz Sancar'ın iki bin on beş yılında Nobel ödülü aldığı D N A'nın onarım çalışması da biyokimyanın alanı olacak. Cevabımız Ceyhan gelecek. Tehlikeli kimyasal maddeler için aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. Zaç yağı ile deney yaparken eldiven ve koruyucu elbise giyilmelidir. Zaç yağı dediğimiz ifade arkadaşlar H iki S O dört yani sülfürik asittir. Sülfürik asit kuvvetli bir asit olduğu için aşındırıcı etkiye sahiptir diyeceğiz. Dolayısıyla bu seçeneğimiz doğru olacak. B şıkkı. Yanıcı maddelerle çalışırken alev, kıvılcım, elektrik temas noktalarından uzak durulmalıdır. Bakacak olursak yanıcı madde zaten yanmaya yer arıyor. Dolayısıyla yanına alev, kıvılcım, elektrik gibi ifadeleri yaklaştırırsak anında alev alabilir. Devam edelim. Zararlı madde uyarısı taşıyan maddeler vücudumuza döküldüğünde kuvvetli bir asit ile etkisi nötralize edilmelidir. Bakacak olursak asitlerle bazlar müdahale yapılarak nötrleşme tepkimeleri olabilir. Yalnız arkadaşlar bu bizim tarafımızdan yapılması gereken ifade değil. Hatta bu kimyacılar tarafından bile yapılamaz. Dolayısıyla kesinlikle üzerimize bir şey döküldüğünde kuvvetli bir asitle nötralize edilemez. Daha fazla yanarız diyeceğiz. Dolayısıyla bu öncül kesinlikle yanlış olması lazım. Devam edelim. Aşındırıcı maddelerden korunmak için çalışmalarda gözlük, eldiven, önlük kullanılmalıdır. Bu öncülümüz doğru olacak. Yanıcı maddelerle yakıcı maddeler aynı yerde muhafaza edilmemelidir demiş. Çünkü zaten birbirlerini yakmaya yer alıyorlar. Dolayısıyla yan yana getirirsek arkadaşlar anında bir tepkime gerçekleşebilir. Dolayısıyla bu ifade de doğru oldu. Cevabımız C seçeneği geldi. Aşağıda verilen maddelerden hangisi eski çağ insanlarının sınama yanılma yoluyla keşfettiği ayırma saflaştırma yöntemlerinden biri değildir? Eski çağ insanlarının sınama yanılma yoluyla dediği için simya döneminden bahsediyor.
Dolayısıyla elektrik daha keşfedilmediği için elektrik içeren teknik cihazlar, teknolojik cihazlar bulunmayacak. Birinci yöntemimiz damıtma, buharlaştırma yöntemidir. Dolayısıyla eski çağlarda imbik sayesinde Cabir bin Hayyan neticesinde bu ifade yapılmıştır. İkinci seçeneğimiz süzmedir. Makarnayı süzebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla katı sıvı eski çağlardan beri elektrik kullanılmadan yapılan bir sistemdir. Devamında süblimleştirmeye gelecek olursak maddenin katı halinden gaz haline geçmesine süblimleşme deniyordu. Dolayısıyla ısıtarak bunu yapabiliriz. Kristallendirme katılaştırmadır. Yani bir madde soğutularak katılaştırılır. Bu ifadeyi de yapabiliriz. Elektroliz, yanına arkadaşlar şunu ekleyebiliriz. Diyaliz. Son olarak mesela santrifüj yazalım. Bunların hepsi makinadır. Yani elektrikle çalışır, teknolojik alettir. Bunları biz eski çağda yapamayız. Çünkü elektrik keşfedilmediği için bu işlemler olamaz diyeceğiz. Bu bölgelere aşağıdaki uyarı işaretlerinden hangisinin konulması en uygun olur? on bir Mart iki bin on bir tarihinde Japonya'da meydana gelen sekiz virgül dokuz şiddetindeki tarihin en büyük depremi sonucu oluşan tsunami'nin Fukushima Daiichi nükleer santralini etkilemesi sonucu nükleer kazaya sebep olmuştur. Etkilenen bölgeler karantina altına alınıp kapatılmıştır. Bakacak olursak arkadaşlar yukarıda bir nükleer kaza oluşmuş. İfadelerimizde uyarı levhası en uygun olacak seçeneğimiz radyoaktif olması gerekiyor. Öncüllere bakacak olursak burada yanıcı maddeden bahsetmiş. Yanıcı maddeyi biz daha çok arkadaşlar tutuşma sıcaklığı düşük olduğu ifadelerde kullanacağız. Yani benzin, tiner, alkol, aseton gibi maddelerde kullansak daha iyi olur. Cevabımızda C seçeneğine bakacak olursak bu da olmaz. Oksijen gibi yakıcı maddeler, yani kendileri aslında yanıcı olmadığı halde kağıt, ahşap, plastik gibi yapılara yaklaştırıldığında birdenbire yanabilecek maddeler de olabilir. Örneğin hidrojen peroksit, oksijen, klor gazı verilebilir. B seçeneğinde arkadaşlar korozif aşındırıcı maddeler bulunuyor. Dolayısıyla bu da olmayacak. Daha çok asitler, bazlar gibi maddelerin üzerinde bulunacak. E seçeneği zaten kimyaya ait değil. U dönüşü yasak tabelası verilmiş. Trafikle ilgili olması gerekiyor. Aradığımız cevap arkadaşlar daha çok hastanelerde gördüğümüz radyoaktif ışınlar yayan, canlı dokulara geri dönüşümü olmayan hasarlar veren, kanserojen etki gösteren radyoaktif madde uyarı levhası olması lazım. Aradığımız cevap Denizli seçeneği gelecektir. Yukarıdaki tabloda yer alan poliatomik yapıdaki elementler yeşil ile boyanırsa tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şöyle yeşil rengimizi alalım, başlayalım. Öncelikle arkadaşlar birinci verilen elementimiz burada moleküler yapıda. Yalnız dikkat etmemiz gereken ifademiz diatomik yapıda oluyor. O bizden poliatomik istediği için bu diatomik yapıda diyeceğiz. Burası gidecek. İkinci seçeneğimizde soy gazlarımızdan olan neon var. Soy gazlar, asil gazlar, asal gazlar, kararlı gazlar, yani tepkime vermeyen gazlar olacağı için atomik halde bulunacak. Dolayısıyla buradaki ifademiz de gidecek. Yani şunları şöyle kırmızıya boyayalım.
Devamında gelelim arkadaşlar O üç yani ozona. Burada bir poli ifademiz olması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar üç tane oksijen elementi bir araya gelmiş. Yani element molekülü aynı zamanda poliatomik yapıdaki elementler tablosunda yer alır. Dolayısıyla bu seçenek olacak. Devam edelim. S sekiz ile gösterilen aynı özelliklere sahip olduğundan burası da arkadaşlar yeşille gösterilecek. Bakacak olursak C O iki arkadaşlar, evet çok fazla orada element var. Yalnız dikkat ederseniz farklı farklı elementler kullanıldığı için hem C ve hem O elementi olduğundan o bir artık bileşiktir. Dolayısıyla aradığım cevaplar içerisinde yer almaz. Son durumda da arkadaşlar bir metal olan sodyumdan bahsetmiş. Doğada atomik halde bulunur. Çünkü metal metale bağlanamaz. Dolayısıyla monoatomik ya da atomik yani poliatomik olmaz diyeceğiz. Hangisi yeşil oldu? Sağ üst ve sol alt köşe olacak. Aradığımız cevap C seçeneği gelecek. Atom kavramının ortaya çıkmasında ve gelişmesinde hem Demokritus hem de Dalton'un büyük katkıları olmuştur. Demokritus'un atom kavramı test edilemeyen felsefi bir anlayıştır. Dalton'un atom teorisi ise deneysel sonuçların sistematik olarak incelenmesi sonrasında geliştirilen bir hipotezdir diye belirtmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. Demokritus bir kimyacı, Dalton ise bir simyacı olarak nitelendirilebilir demiş. Bu ifade yanlış olacak. Çünkü arkadaşlar Demokritus felsefi, diğeri ise sistematik çalışma yaptığı için tam tersi olması gerekiyor. İkinci öncül, Dalton'un atom teorisi daha gerçekçi bilimsel verilere dayanmaktadır. Bakacak olursak arkadaşlar şunlardan bahsetmiştir. Tüm maddeler atom adı verilen bölünemeyen çok küçük taneciklerden oluşmuştur. Demokritus'un ifadesini kabul etmiştir. Devamında şunu demiştir. Atomlar içi dolu, yüksüz, berk yani sağlam kürelerdir demiş. Ekstra bir elementin tüm atomları özdeştir demiş. Yalnız arkadaşlar bunlar günümüzde bazıları geçersiz olacak. Örneğin izotop kavramları ortaya çıkacak. Veya farklı elementin atomları birbirinden farklı diyecek. Tamamen sistematik deneysel sonuçlar üzerine çıkıyor. Son olarak da şunu diyebiliriz. Elementler bileşik oluştururken atomlar tam sayıyla ifade edilen sabit bir oranla birleşir diyecek. Tam olarak bir gerçekçi bilimsel veri var. Dolayısıyla bu ifade doğru. Bazı çalışmalar yanlış sonuçlar ortaya çıkarmış olsa da bilime katkı sağlamıştır. Örneğin arkadaşlar dediğimiz gibi içi dolu sağlam berk küre bilardo topuna benzetiyorlar. Yalnız böyle bir ifade olmayacak. Rutherford'la beraber neredeyse yüzde doksan dokuzunun boş olduğunu anlayacaklar. O dönemlerde bilinmediği için izotop kavramını keşfedecekler. Dolayısıyla karbon on iki ve on üçleri daha yeni keşfetmiş olacaklar. Ancak yine de bilime katkı sağlamış olacak. Cevabımız iki üç Denizli gelecek. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Demir elementi kandaki alyuvarlarda olan hemoglobinin yapısında bulunur. Şurayı şöyle bir çizelim.
Hücrelere oksijen taşımada görev yapar. Oksijen taşımada. Demir insan vücudunda ortalama dört beş gram kadar bulunur. Vücuttaki demir eksikliğinde hücrelere yeterli miktarda oksijen taşınamaz. Vücutta demir eksikliğine bağlı olarak kansızlık, yorgunluk ve halsizlik görülür. Vücutta demir fazlalığında ise kalp ve karaciğer zarar görür. Demir fazlalığı düzenli kan verilerek bu hastalık tedavi edilebilir demiş. Bakalım. A şıkkı demir elementinin sembolü F E'dir demiş. Bakacak olursak Latincesi arkadaşlar ferrumdur. Dolayısıyla ilk iki harfini alacak olursak F E doğru bir cümle olacak. Demir insan sağlığı için önemli elementlerden biridir. Eksikliğinde arkadaşlar oksijende yetersizlik, kansızlık, yorgunluk, halsizlik görüldüğü için bu öncülde doğru olacak. Demir elementinin eksikliğinde veya fazlalığında çeşitli hastalıklar ortaya çıkar. Yukarıda hastalıkları saydı, bu öncülde doğru. Hem demir eksikliği hem de demir fazlalığı tedavi edilebilir rahatsızlıklardandır demiş. Evet, düzenli kan verilerek bunu yapıyorduk ya da takviye olarak demir ilaçları alabiliyoruz arkadaşlar. Hap şeklinde, bu öncülde doğru. Doğada bulunan demir metali çevre kirliliğine yol açar. Yukarıda daima arkadaşlar insan sağlığından bahsettiği çevreyle ilgili herhangi bir cümle yok. Dolayısıyla böyle bir cümle olamayacak. Cevabımız E seçeneği gelecek. Yukarıda üç elemente ait eski çağda ve günümüzde kullanılan semboller görülmektedir. Bu semboller de göz önüne alındığında elementlerin sistematik olarak Latince harflerle sembolize edilmesi yukarıda verilen sonuçlardan hangilerine yol açmıştır demiş. bir. Kimya ile ilgili çalışmaların daha kolay kaydedilmesine. Bakacak olursak arkadaşlar her gelen bilim insanı veya arkadaşlar simyacı bununla ilgili element tanımı ortaya atmış. Örneğin bir yuvarlak çizmiş, buna karbon demiş. Öbürü gelmiş yuvarlağın içine nokta koymuş, buna karbon demiş. Öbürü gelmiş içerisini komple taramış ve buna karbon demiş. Şimdi kimin dediği ifadeyi ben nereden bileceğim? Yani başka kıtalarda yaşayan insanlar buna karbon diyorsa kullandığı bileşiğin, örneğin şöyle bir şey diyelim, bir yuvarlak yanına da arkadaşlar nokta kullansın. Ben buna belki de karbon monoksit diyeceğim. Yalnız öbür bölgede ikisine birden karbon denildiği için belki de C C bağı yani C iki gibi bir ifadeden bahsediyor. Nereden anlayacağız? Dolayısıyla genel bir dil oluşması için semboller ortaya çıkacak ve kimya çalışmaları daha kolay kaydedilmesine sebebiyet verecek. Kazanılan bilgi birikiminin daha kolay aktarılmasına sağlayacak. Bu ifade de doğru. Sembole bakılarak elementin kimyasal özellikleri anlaşılmasına, kimyasal özelliği değil de arkadaşlar belki fiziksel özelliği anlaşılabilir. Çünkü altın sarıdır. Burada güneşi temsil eden bir ifade var. Gümüşe bakacak olursak da gri rengi var. O da birazcık böyle e, aya benziyor. Dolayısıyla fiziksel özellikleri belki birazcık tutabilir ama civa ile ilgili ben bir şey bulamadım açıkçası. Bunu neden böyle yapmışlar? Ancak bakılacak olursa kimyasal özelliklerine zaten karar verilemez. Belki bir ihtimal fiziksel olabilirdi. Yalnız bu cevaplarımız arasında olmayacak. bir iki Denizli seçeneği gelecek. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri hem element hem de bileşik için ortaktır? Bakacak olursak arkadaşlar maddeyi ikiye ayırmıştık. Saf madde ve saf olmayan olarak, devamında ise saf maddeyi de kendi içinde ikiye ayırmıştık arkadaşlar. Elementler ve bileşikler olarak göstermiştik.
Bakacak olursak sembollerle gösterilir demiş. Elementler sembollerle gösterilirken bileşikler formüllerle gösterilecek. Dolayısıyla bu örnek bizim için ortak değil, farklı olacak. Yapılarında tek cins atom bulunur demiş. Bakacak olursak elementlerde tek cins atomlar bulunur. Örneğin arkadaşlar helyum atomları ya da sodyum atomları bulunur. Bileşiklerde ise şöyle yazalım. H iki O gibi hidrojen ve oksijen, yani farklı cins atom bulunur. Bu öncülde yanlış olacak. Son seçeneğimizde ise aynı şartlarda belirli erime kaynama noktaları vardır. Arkadaşlar bu özellikler saf maddeden gelen özellikler olacağı için bunun yanına ekstradan da yoğunluk gibi özellik eklenebilir. Bunlar ayırt edici özelliklerden olacağı için maddeler saf madde olduğundan elementler ve bileşikler için ortak olacak. Cevabımız yalnız üç Ceyhan gelecek.